Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, burası Toros'un güzel sokakları. Beni gören denize gidiyorum falan sanar büyük ihtimal ama denize gitmiyorum yani. Kütüphaneye gidiyorum. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım dolmuşa bineceğiz. Allah, gömleğim açıldı. Evet arkadaşlar, dolmuş durağına geldim. 20 dakika beklemem inşallah. Ay. Evet arkadaşlar, zorlu bir dolmuş yolculuğuydu. Şimdi gidiyorum. Saçım da bozulmuş. Dolmuştakilerin hepsi bana baktı öküz gibi. Ben de onlara baktım tabii ki. Ama bu sıcakta makyaj falan kalmadı. Yani bir rimel var, bir de hani dudak kalemim bile erimiş sıcaktan. Bizim o taraflar daha sıcak. Buralar biraz da esiyor. Şimdi Nisa'cığımın yanına gidiyorum. Gratis'ten bir şeyler almıştım. Onları teslim alacağım. Şöyle bir fit check. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Nisa'nın yanına çok şükür geldim. Fırına gittik, bir şeyler aldık. Şimdi <laughs> gidiyoruz kütüphaneye. Arkadaşlar gratis siparişimiz gelmemiş. Ben salak gibi bakmadım. Kütüphaneden sonra onu alacağız. Sonra Şirinyer'e gideceğiz. Arkadaşlar kütüphaneye geldik ama aşırı
Çok ses çıkıyor. Oğlum seni.
Arkadaşlar neyse biz yiyelim hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bir tane abla gelip bize dedi ki buradan yiyecek içecek getirilmesi yasak. Aa! Nisa'nın ne kadar tatlı kalemleri var. Kanka ben de alacağım. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla kütüphanede <laughs> sessizlikte bomba bir ses patlattım. Çok komikti. Video izledik arkadaşlar. Not mod çıkardı Nisa da böyle. Arkadaşlar bu kalemler çok güzel.
Çok beğendim. Şimdi birazdan bir video falan daha izleyeceğiz arkadaşlar. Sonra soruları çözeriz. Defolup gideriz buradan. <laughs> Gratis kargom hala hazırlanmamış.
Rezil oldum. Hazırlanmış mıyım?
Hayır. Bye.
Nasıl?
Arkadaşlar biz 2 saat falan oturduk kütüphanede. Aşırı sıkıldık.
Kalmış amına koyayım.
Yani ben verim alamadım açıkçası. Evde daha çok verim alıyordum. Ne diyorsun Nisa?
Bana fark etmez, ben evde de zaten yarım saat çalışıyordum. <laughs> Sorun yok. Ben de daha çok çalışıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi Robust'a kayacağız. Sirinyer. Belinay gelecekti ama arkadaşı gelmemiş. O yüzden Belinay eve geri dönmüş. Ve gratis kargom hala gelmemiş. Neyse yapacak bir şey yok. Alacağız artık. Ay ay ay. Ha, arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Herkes orada kahve aldı ama biz bedavaya oturduk. Kimse de bir şey sormadı. Çok iyi bir şeydi. Arkadaşlar geldik. Forbes'te hiçbir bok yok ama sıcaktan eriyoruz. Evet arkadaşlar şu an pazara gidiyoruz. Çekmeyin. Bizi kimsenin burada görmemesi gerekiyor. Pazara <laughs> çekmeyin.
Ben binmem bu arabaya.
Pazara niye gidiyoruz? Boş verin, Nisa ile bizim aramızda bir de Yağmur'un arasında. Gidiyoruz işte arkadaşlar. Hadi bay bay.
Ne bakıyor bu adam?
Yine bay bay diyorum. Her seferinde bay bay diyorum. Kim bakıyorsa ben de ona bakarım. Arkadaşlar TikTok'tan diğer hesabımdan da ban yedik. Yaştan Yağmur'un hesabına girmek istedik ama <laughs> annesine ablasına falan bağlıymış. Burada da Nisa'nın çaresizce bekleyişini görüyorsunuz. Nisan ne hissediyorsun? Kötü.
Çok kötüyüm kanka.
Yayın açamadık çünkü.
Emin olamadım.
Tam da keşfete düşmüştük ya arkadaşlar. Nazar değdi. Dondurma aldık.
Dondurma aldık. Bize şey yaptı, şaka yaptı. Ne şakası deniyor?
<laughs> Nisa'ya peçete dolu dondurma verdi. Çekti falan yani.
Bir de bize fıstık dedi sapık.
Ben hiç sevmem öyle şaka, biliyor musun?
Evet.
Abi vereceksin elime yani. Neyin şakası?
Tövbe yarabbim.
<laughs> Nisa ya. Adam dedi ki fıstık istiyor mu dedi.
Çok uzun bir vlog oldu.
Dedik evet. Sonra dedi ki önümü görmüyorum vlog çekeceğim diye. Dedi ki siz zaten fıstık gibisiniz mi? Öyle bir şey dedi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eve geldim ama annemler moralimin içine sıçtı. Yani hiçbir şey karışmıyor gibi görünseler de eve gelince dünyanın lafını yapıyorlar. Çok sinir oldum. Ama gelirken BİM'e uğramıştım. Vlog çekmeyi unutmuşum. Şu tatlıdan aldım, laviva aldım. Jelibon aldım. Belinay'a yani. Çikolatayı yedim. Onu yedim. Yemek yemem herhalde. Aç değilim zaten. Bitti bu kadar. Görüşürüz.